Bu hak mücadelesinin içinde yer aldığım için işte Kürt müsün, Kürt müsün, değilim demekten bile utanıyorum. Böyle bir sorudan utanıyorum. Yani değilim, Türk'üm, Üsküdarlıyım. Bir dedem Elazığlı Türk, bir dedem Adanalı Türk. Yaşadığım coğrafya sevgi besliyorum yani. İnsanlarına da aidiyetimin psikolojide yeri var, sosyolojide yeri var. Çünkü benim için memleketin önemi sadece bir muhabbette keyifli oluyor. Yani bir politika malzemesinin olması çok ciddiyetsiz geliyor bana. Yani nerelisin üzerinden nasıl bir siyaset yapılabilir? Ayıp bir kere her şeyden önce, bütün siyasetin dışında. Zenginliğinden beslenilir bunun. Ayrıştırması körüklenmez bunun. Bu şüphe çekmelidir. Ne alakası var? Mozaik öyle bir şey mi yani? Biz mozaik olmakla övünüyoruz. Sıkıntılarımızdan biri bu bizim. Kelimeleri manasından bağımsız kullanmak gibi bir alışkanlığımız var. Yani mozaik olmakla gurur duyuyoruz, övünüyoruz. Farklı renklerini koruyarak bunlar bir bütün oluyor. O zaman adına mozaik deniyor bu eserin. Mutlak merkeziyetçilik mozaiği karşılamaz. Mozaik paramparça olur o zaman. Eğer ülkenin sosyolojik yapısı gerçekten mozaikse bunu siyasi olarak çoğulcu bir politikayla karşılayabilirsin. Özgürlükçü bir politikayla huzuru tesis edebilirsin. Aksi mümkün değildir. Milletvekili adayı olduğumu açıkladığımızda, ilan ettiğimiz gün Google'da en çok sorulan sorularda üst sıralara yükselmişti durumumuz. Hiçbirisi Kerem Fırtına kimdir değildi. Kerem Fırtına nereli? Kerem Fırtına aslen nereli? Kerem Fırtına'nın babası nereli? Bu HDP'nin adayı olduğum için bir Türk olarak.